Değerli arkadaşlar merhaba. Eğitim setimizin bu kısmında neler var? Bir ön bilgilendirme yapalım istiyoruz. Ee, bu videodan hemen sonra konu tarama testleri karşınıza çıkacak değerli arkadaşlar. Hepsi güncel. Aslında on sorudan oluşan e, on beş adet konu tarama testimiz var. Konu bazlı testler bunlar. Örneğin ilki anayasa normlar hiyerarşisi ile ilgili, temel hukukla ilgili. İkinci testimiz beş bin beş yüz on ile ilgili. Üçüncü testimiz dört bin sekiz yüz elli yedi ile ilgili gibi böyle konu bazlı. E artık konu çalışmalarını, videoları tamamladınız, artık yavaş yavaş finale geliyoruz. Bu bağlamda e, geriye dönük aslında bu on beş tane tarama testi eksiğiniz, konu bazlı eksiğinizin olup olmadığını anlamak için on sorulu kısa kısa böyle ufak ufak e, testler çözerek hangi konuda iyisiniz, hangi konularda eksiğiniz var bunları anlamak, ölçmek e, ve bu durumda çok eksik hissettiğiniz, sıkıntı yaşadığınız konularla ilgili bu bölümde geri dönmek. Aslında amacımız bu konu tarama testlerinin. Ee, bir diğer çalışmamız ise değerli arkadaşlar bu sınavlara hazırlık rehber kitabımız. Aslında sınav hazırlık eğitimlerimizi bir malumunuz biz iki bin on altı yılında I S G deneme nokta com'la beraber başlayan, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılında işte sınav kampları, canlı dersler yüz yüze ki iki bin yirmiye kadar bu eğitim portalı uzaktan eğitim değil daha çok yüz yüze eğitimler düzenliyorduk. Ee, bu sınav kamplarında özellikle deneme sınavı bağlamında adaylara verilmek üzere on denemeden oluşan bir kitapçık hazırlamıştık. iki bin on sekiz basımında basılı olarak yayınlanmıştı. Ee, tabii biz bunu her sene, tabii artık basılı olarak yayınlamıyoruz, e-kitapmış gibi P D F versiyonunda her sene iki bin on sekizden beri güncelleyerek, o senenin çıkmış sorularını da referans alarak soruları güncelleye güncelleye günümüze geldi ve çok değerli, anlamlı ÖSYM sınav standartlarında içinde hem sınava dair rehber bilgiler de var ama daha önemlisi on tane e, deneme sınavınız var değerli arkadaşlar. Birebir ÖSYM standartlarında. Biliyorsunuz e, geçtiğiniz modüller arasında otuz tane denemeniz vardı. Konu sonu testleriniz, mini testleriniz bunlar vardı. otuz tane denemeyi çözdük. E, şimdi de e, bir on tane daha denemeyle beraber aslında toplamda kırk denemeye, ara denemeler, final denemeler, mini denemeler vesaire aslında elliye yakın e, deneme sınavımızı çözmüş olacaksınız bu eğitim setini tamamladığınızda. Bu on tane deneme sınavının cevap anahtarları kitapçığın son kısmındadır ve her cevap anahtarı, her denemenin cevap anahtarının altında ipuçları vardır. Bu ipuçlarını da önemsiyorum değerli arkadaşlarım. Bunları da mutlaka okuyun. Aslında o denemenin içinde geçen konulara dair dipnot önemli, ÖSYM'nin önemsediği ve önemseyebileceği konularla ilgili böyle nokta atışı tiyolarımız, ipuçlarımız burada da var. Bunlara da bakmanızda fayda var değerli arkadaşlarım. E, bütün bu testler, denemeler, bu çalışmaları Ekranınızdan, telefonunuzdan, tabletinizden, bilgisayarınızdan takip ederken bir kağıt kaleme kenara bir yere not alarak da çözebilirsiniz. bir A, iki B, üç C şeklinde ya da bunlar P D F uzantılı dokümanlardır. Ekranınızın alt kısmında, sol alt kısmında yeşil indir butonuyla beraber bütün bu dokümanları P D F olarak cihazınızda tabii biliyorsunuz indirebilirsiniz ve eğer isterseniz çıktı alarak da e, çıktı üzerinden de deneme, sınav, test, e, pratiği yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamız da özet tablolar serisi. Aslında videolarımızın içinde, konu çalışmalarının içinde pek çok yerde değindiğimiz çok önemli bir çalışma değerli arkadaşlarım. Aslında birçoğunu bizim hazırladığımız, bir kısmını anonim e, yayınlardan aldığımız, e, her konu için çok önemli olduğunu düşündüğümüz konuları görselleştirerek ki e, aslında e, insan beyni e, fotoğrafik hafıza gereği somut nesneleri akılda tutmakta çok daha başarılı. Soyut nesnelere, kavramlara nazaran. Yani bir şeyi görselleştirmek, işte sayısal verileri ezberlemek, sınıflandırmalar, gruplandırmalar, hangi mesele hangi başlığın altındaydı, iki, dört, altı, bir, üç, beş, on yıl, on beş yıl gibi pek çok sayısal parametreyi ve veriyi, datayı doğru şekilde akılda tutabilmek adına, doğru özümseyebilmek ve öğrenmek adına görselleştirmek, tablolar haline getirmek çok daha akılda kalıcı. Ee, dediğim gibi bu tabloları da bir arada topladığımız güzel bir çalışma değerli arkadaşlarım. Aslında pek çok mesela yönetmeliği videolarda bahsettik. Koca koca yönetmeliklerin en önemli kısımlarını bir tabloya, iki tabloya sıkıştırmaya çalıştık. Örneğin gürültü yönetmeliği, örneğin biyolojik etken yönetmeliği, titreşim yönetmeliği, patlayıcı yönetmeliği. Bakın burada pek çok mesele, işte dört bin sekiz yüz elli yedinin en karışık meselesi mesela geçici iş ilişkisi. Tek bir tabloya sığdırmaya çalıştık bunu aslında meseleyi. Tabii ki mevzuatı, konuyu, ilgili videoyu, dokümanları inceledikten sonra bu tablolar üzerinde meze-, meseleyi özümseyip siz de konu çalışırken kendi tablolarınızı özet defterlerinize işleyerek devam ettiğiniz takdirde sınavda başarısız olmanız imkansız değerli arkadaşlarım. Bu çalışma oldukça faydalı olacaktır değerli arkadaşlarım. Bunun dışında bir sonraki çalışmamız da etkinlikler. Aslında biraz bu kısımda otuz adet konuyu A, B, C sınıf iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve D S P her beş grup içinde bugüne kadar ağırlıklı son beş altı yıl olmak üzere, yani iki bin on sekizden bu yana aslında daha çok e, en çok soru çıkmış konuları otuz adet etkinlik haline getirdik. Ve bu etkinlikler biraz ÖSYM soru mantığından, sınav mantığından biraz farklı olarak görselde gördüğünüz gibi boşluk doldurma, boş halde karşınıza çıkıyor. Hemen arkasından cevaplar geliyor. Görseller, eşleştirmeler bu şekilde.
Ondan sonra işte boşluk doldurmalar şeklinde aslında adayın biraz bu artık ÖSYM'nin soru mantığından biraz sıkıldığınızı düşünerek biraz çıkıp farklı bir bakış açısıyla önemli olduğunu düşün-, onu önemli olduğunu düşündüğümüz konuları akılda tutmak adına bu şekilde etkinlikler düzenledik. Toplam otuz adet. Her etkinlik ve akabinde çözümleri burada verilmiş değerli arkadaşlarım. Bunlar da önemlidir. Tek dediğim gibi bunları da çıktı alarak çözmenizde fayda var ama imkanı yoksa bir kağıda da not alarak çözebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bu bölümdeki son çalışmamız ise aslında tiyolar serisi. Tıpkı özet tablolarda olduğu gibi aslında özümsedi-, önemsediğimiz meseleleri böyle nokta atışı cümleler, e, ki bu aslında bunların birçoğu bu on deneme kitabındaki o cevap anahtarının altındaki o şeylerden ipuçlarının aslında çözümleri gibi düşünebilirsiniz. O on tane şurada bahsettiğimiz sınav hazırlık rehberi kitabının cevap anahtarlarının e, altında söylemiştim ya ipuçları var diye. Aslında bu ipuçlarından yola çıkarak değerli arkadaşlarım, ipuçlarından yola çıkarak çıkmış, bugüne kadar ÖSYM'de sonuç olarak çıkmış ya da hiç çıkmamış artık çıkma zamanının geldiğini düşündüğümüz önemli meseleleri burada sizler için e, tek tek yanında cümlesi, sorusu dört beş başlık altında e, tiyolar tek tek her birinin altında belki de yirmi yirmi beş başlık var. Aslında belki de toplamında yüz tane, seksen ila yüz tane bilgiden oluşan güzel bir çalışma. Yine bir P D F çalışması. Bakın I A R K'ın e, gruplandırmasında grup birin altında neler var? Genelde grup bir notlarda geçer ama grup iki A'nın altında ne var? Grup iki B'nin altında neler var? üç ve dördün altında neler var? Hani bu bilgi çok bilinmez. Bunlara dair aslında sınava hazırlık, e, sosyal medyada orada burada pek çok sınav hazırlık eğitimi var. Herkes artık bu işi yapıyor, yapar oldu malumunuz. E, çok gözükmeyen, bilinmeyen ama önemli olduğunu düşündüğümüz konuları burada sizler için e, böyle kısa kısa notlar şeklinde e, sunum halinde P D F'ine uzantılı hazırlamaya çalıştık. İyi bir tekrar ki bu kısımda aslında e, konu tarama testleri on tane deneme sınavınız artı otuz tane çözmüştük, artı on kırk e, ki bir tane de ara denemeniz oldu. Ondan sonra özet tablolar serisi, etkinlikler e, ve bu son tiyolar serisi aslında bu, bu izlediğiniz seksenden fazla video, dokümanlar, denemeler, sorulardan sonra artık son düzlükte bir genel tekrardır. Önemli yerlerin tekrar altını çizmektir. Eksik hissettiğimiz konularda konu çalışmalarına zamanımız, vaktimiz varken geri dönülme bilmek adına hazırlanmış bir e, kısımdır bu kısım arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde çalışmalarınızı da tamamlayın. Ee, önemlidir. Ekrandan, P D F ekrandan üzerinden de çözebilirsiniz. Cihazınıza indirebilirsiniz. Bu dokümanlar sizdir, size aittir. Tabii ki bilgi güvenliği gereği bizler emek verdik. Sizler de bir ücret ödeyerek bu içeriklere sahip olduğunuz için değerli arkadaşlarım. Ee, bunların telif hakkı da bize aittir. Başkalarıyla paylaşmamanızı önemli rica ediyoruz. Hem yasal açıdan bu böyledir. Ee, hem de E, bizler sizlerden bunu e, bu yolda size arkadaşlık, partnerlik yapan SAGEDAM Eğitim Danışmanlık olana sizden rica etmiş olalım değerli arkadaşlarım. E, bu kısmı da bu şekilde sonlandırmış olalım değerli arkadaşlarım.